Bakanlığımızın kuruluş tarihi olan yirmi dokuz Haziran'da açılışını gerçekleştirdiğimiz G S B Spor Okulları'nın bu sene açılışını bayram münasebetiyle dört Temmuz'da gerçekleştireceğiz. G S B Spor Okulları'ndaki amacımız çocuk ve gençlere sporu sevdirmek, onları sporla tanıştırmak ve spor kulüplerine sporcu kaynağı sağlamaktır. Bu doğrultuda il müdürlüğümüzce vatandaşlarımızın spora erişimini sağlamak amacıyla, e, yüz on iki antrenörümüzle beraber yirmi altı branşta tesislerimizde aktif halde olacağız üç ay boyunca, yaz sezonu boyunca. İl müdürlüğümüzce bizim amacımız yediden yetmiş yediye rekreatif anlamda sporu tabana yaymak ve halkımızın sedanter yaşam tarzından kurtulmasını sağlamaktır. Bu doğrultuda çalışmalarımız devam edecektir. Gençlik Spor Bakanlığımızın koordinasyonunda yürütülen bir diğer projemiz Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesidir. Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesindeki amacımız yüzme bilmemeye bağlı can kayıplarını azaltmak ve vatandaşlarımızın yüzme bilmesini sağlamaktır. İl merkezimizde iki adet olimpik yüzme havuzumuz ve üç adet portatif havuzumuz olmakla beraber toplamda beş tane havuzumuz ve otuz tane antrenörümüzle vatandaşlarımıza hizmete hazırız. Geçen sene G S B Spor Okulları kapsamında yirmi beş bin olan sporcu sayımızı bu sene, e, bu sezon itibariyle kırk bine yükseltmeyi hedeflemekteyiz il müdürlüğümüz olarak.